Hepinize merhaba, ben Anıl. Önce kendimi tanıtayım. İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de bir reklam ajansım var. Sektörle alakalı ücretsiz videolar yayınlıyorum. Burada sosyal medyayla iş yapmak isteyen ya da internet üzerinden hizmet ya da ürün satan kişilere ücretsiz bilgi paylaşımı yapıyorum. Bugünkü konumuzda sosyal medya nedir? Sosyal medya platformlarının işlevleri nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle sosyal medya kişilerin ve işletmelerin ürettiği içerikleri ya da informasyonları interaktif ortamda paylaştığı platformlardır. Bu platformların kullanımının çoğu ücretsizdir. Tabii ki bazı kurumsal sosyal medya platformları ücretli olabiliyor. LinkedIn gibi. Bunların profesyonel hizmetleri ücretli olabiliyor ama Facebook, Instagram ve Google gibi mecralarda hesaplar ücretsiz bir şekilde kurulup ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. Öncelikle sosyal medyada ne yapmak istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Hizmet mi satıyorsunuz yoksa ürün mü satıyorsunuz? Eğer hizmet satıyorsanız sosyal medya hesaplarınızı ona göre biçimlendirmeniz gerekiyor. Ve ürün satıyorsanız da onun dışında farklı biçimlendirme teknikleri var. Ürün sattığınızda sadece Instagram ve Facebook size yardımcı olmuyor. Bu noktada Google'ın da çok önemli bir etkisi var. Google'ın sizi belirli noktalarda göstermesi, web sitenizin olması, e-ticaret sitenizin olması, e-ticaret sitenizin Google alışverişe kayıtlı olması, Google Merchant Center dediğimiz alana kayıt olması, Search Console dediğimiz alanda mülkiyetlerinin doğrulanması, analitik hesaplarının bağlanması ve AdWords reklamlarının çıkılması gibi. Tabii ki bunların hepsinden sırayla bahsedeceğiz biz ilerleyen zamanlarda. Ama öncelikli olarak işletmenizin ne tür faaliyet gösterdiği burada hesapların açılmasında ve kaç çeşit hesap açılmasında önemli bir unsur. Öncelikle Instagram hesabına ilerlersek şu anda kişilerin ve işletmelerin en çok para kazandığı alan Instagram. Özellikle ürün satışında evden bile insanlar para kazanabiliyorlar bu aşamada. Sadece üretici olmanıza gerek kalmıyor. Alsat yaparak da Instagram üzerinden çok ciddi paralar kazanılıyor. Tabii ki Instagram'da dolandırıcılık da çok yüksek. Burada hesap açarken müşterilerinizin size güvenmesi gerekiyor. Güvenmesi için de sizin güven arttırıcı paylaşımlar yapmanız gerekiyor. Paylaşımların doğru zamanda yapılması gerekiyor. Reklamların da doğru zamanda çıkılması gerekiyor. Bunların hepsinden sırayla bahsedeceğiz. Öncelikle paylaşımların doldurulması, ardından Reklamların çıkılması. Bunlardan hep sırayla ilerleyen zamanlarda bahsedeceğiz. Facebook işletme hesabıyla Instagram işletme hesaplarının doğru bağlanması, arka tarafta Business Manager'da reklam hesaplarının doğru kurulması, hedef kitlelerin doğru kurulması, bazı insanlar hızlı bir şekilde hesap açıp hemen satış yapmak istiyor. Evet, yapabilir ama alt tarafta paylaşımların ve takipçinin doğru şekilde gelmesi gerekiyor. Sahte takipçiye kesinlikle girilmemesi gerekiyor. Instagram algoritması son dönemde bunları çok hızlı tespit ederek hesabınızı kapatabiliyor. Hesap kalitenizi düşürebiliyor. O yüzden bu videolar sizin işletmenizde ya da dijital alanlarda vereceğiniz hizmetlerde önemli bir yol gösterici olacak. Evet, dijital mecra çok geniş bir mecra. Bu konu hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu bahsettiğim her konu hakkında ilerleyen süreçte tek tek videolar paylaşacağım. Daha da kafanızdaki soru işaretlerini aydınlatacağım. Bu noktada bana sormak istediğiniz bir soru olursa lütfen yorumlardan sorun. Hızlı bir şekilde cevaplandırırım. E-ticaretle alakalı, Instagram hesaplarıyla alakalı, Facebook hesaplarıyla alakalı, Google yönetimiyle alakalı her konu hakkında detaylı videolar yakında sizle birlikte olacak. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenip bana destek olursanız da şimdiden çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.